Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün taş fırında pizza yapacağız. Akşamdan yoğurduğumuz hamurumuz güzelce kabarmış. Artık delik delik. Diğer taraftan da şu an yine taş fırına koyacağımız tepsimizin, güvecimizin yağlanma aşamasını hallediyoruz. Diğer aşamaları yine sizlerle paylaşacağım. Evet, pizzamızın hamuru açılmaya devam ediyor. Manzaramız da bu şekilde. Yayla manzarası müthiş. Pizzamızın hamurunun fazla kabarmaması için bu delikleri açıyoruz. Çünkü bunlar aynı zamanda alttaki ısının üstten tahliyesine neden olur. Yoksa aşırı şekilde kabarır ve pizzamız şekilsiz olur. Kolay gelsin. Taş fırınımız da hararetle yanıyor ki pizzamızı pişirmek için hazırlanıyor. Evet, hamurumuzu ilk pişim için fırındaki yerine aldırıyoruz. Fırında biraz pişirdiğimiz pizzamızın sosunu sürüyoruz şimdi. İçine sinmesini sağlıyoruz. Ve sonraki safhalarda da yine görüşeceğiz. Pizzamızın malzemelerini döşedik ve birazdan da taş fırına seyahati başlayacak. Olmazsa olmazımız acı biberlerimizi de görüyorsunuz. Yerleştirdik. Yanlışlıkla domates diye yemeyin. Evet, pizzalarımızın kaşarlarını da koyduktan sonra taş fırına yolculuğuna devam edecek. Evet, pizzamız pişmeye devam ediyor. Bir tarafta köz, diğer taraftan da altında da köz ve üzerine de pizzamız. Evet, pizzamız harika pişti. Bir taraftan dumanları çıkıyor gördüğünüz gibi. Her malzemesiyle harika bir şekilde pişti. Ve bu yayla manzarasında sizlerle. Evet, pizzamız pişti. Şu altının kırmızılığına bakın. Hem ekşi mayalı, hem toprak kapta, hem de taş fırında pizza.